Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kendisine has tevfikiyle kulu ibadet etmek için uyaran ve ibadet yoluna suluk ettirmeye yönelten bir amil, Cenab-ı Hakk'ın öyle ya Allah'ın göğsünde Müslümanlık için inşirah verdiği bir kimse ki o Rabbinden bir nur üzerinedir buyurmasıdır. Sabih-i şeriat sallallahu aleyhi ve sellem buna işaret ederek şöyle buyurmuştur. Nur kalbe girdiği zaman onu genişletir. Denildi ki, Ya Resulallah, bunu bildirecek bir alamet var mıdır? Aldatıcı dünyadan uzak olup ebedi olan ahirete yönelmek, ölüm gelmeden evvel ölüme hazırlanmaktır şeklinde buyurdu. Her şeyin evvelinde kulun kalbine hayat, kudret, akıl, nutuk vesaire gibi güzel manalar, lezzetlerle beraber zarar ve afetleri kendisinden def ettiği, geldiği zaman bilmelidir ki şu nimetleri bir ihsan eden vardır ki kendisinden şükür ve hizmet talep etmektedir. Bundan gaflet edersem nimetlerini benden giderir, azap ve ikabına atar, beşerin kudreti dışında harikulade mucizelerle teyit ettiği Resulünü bana gönderdi ve bana şanı yüce, alim, hay ve mütekellim olan bir Rabbimin olduğunu haber verdi. O emreder ve nehyeder. Ona isyan ettiğim zaman azap vermeye, itaat ettiğim zaman sevap vermeye kadirdir. Sırlarımı ve fikrimde dolaşan şeyleri bilir. İman edip ameli salih işleyenlere, vadi küfredenlere vaadi vardır. Şer'i kanunlara uymayı emredenin o Celle Celaluhu olduğunu bildiğin zaman kalbine gelir ki bu Rabbin nimetine şükretmeyi talep etmesi mümkündür. Evvel emirde bu işin muhal olmadığı anlaşılır. Kalbinde imkanın vaki olması yanında nefsinden korkar. Şu husus öyle bir korkuyu hatırlatır ki kulu gaflet uykusundan uyandırır. Üzerlerine kati olarak delil kararlaşır ve ondan mazeret kesilir. Onu düşünmeye ve delilden hüküm çıkarmaya iter. Kul o anda feryat etmeyi hatırladığı zaman heyecanlanır ve sıkıntı çeker. Düşmüş olduğu bu sıkıntıdan kurtulma ve kalbinde olan veya kulağıyla işittiği şeylerden emin olmanın yollarına bakar. Fakat burada aklıyla delillere bakmadan ve sanatlara saniye delil getirmeye başka delil bulamaz ki kendisi için gayip olana ilmi yakin hasıl olsun da bilsin ki o onun için Rab'dır, emir ve yasaklarıyla onu mükellef kılmıştır. İlim ve marifetin ehemmiyeti, İbadet hususunda karşılaşacağın ve bu yolu kat etmede kula basiret verecek olan akabelerin ilki, Bu ilim ve marifet akabesidir. Öyle ise bunu elde etmek için fasıla vermeden delilleriyle iyi bakmalı, çokça tefekkür ve teemmülde bulunmalı. Bir de ahiret alimlerinden sorup öğrenmek suretiyle bu ilmi elde etmeye çalışmalıdır. Bu ilmi kazanmada başvurulacak meşhur alimler, hak yolunun rehberleri, ümmetin güneşleri, imamların reisleri mesabesindedir. Hedefe ulaşmada Cenab-ı Hakk'ın yardım ve inayetiyle muvaffak olmak için onların ayrıca duaları da talep edilmelidir. Bu iki akabe aşılıp gerekli ilim ve marifet kazanılınca gaybı hususlara ilmi yakin hasıl olur. Böylece anlar ki kendisinin şeriki olmayan tek bir ilahı vardır. Kendisini yaratan, bütün ihtiyaçlarını görüp nimetlerini veren O'dur. Yine anlar ki bu nimetlere karşı şükretmekle mükelleftir. Rabbisi ona zahiri ve batını ile hizmet ve taati emretmiş, küfür ve her çeşit isyandan men etmiştir. İtaat ettiği takdirde ebedi mükafat, isyan edip ondan yüz çevirdiği vakitte ebedi ceza vardır. İşte gayb hususunda kazanılan bu marifet ve yakın onu arayarak bulduğu, bilmezken öğrendiği bu inam ve ikram edici Rabbine ibadet ve hizmete sevk eder. Fakat o, Rabbine nasıl ibadet edeceğini, ona zahiri ve batını ile hizmette neler tereddüt edileceğini bilemez. Ancak Allahu Teala hakkında kazandığı marifetin, onda husule getirdiği korkunun sevkiyle gayret eder, şeriatın zahiri ve batını farzlarından kendisinden lazım olanları öğrenir. Farzlara müteallik bilgileri tamamlayınca ibadeti bedenen yapmaya, taatle meşgul olmaya başlayınca anlar ki bir kısım cinayetler ve günahlar içerisindedir. Ki aslında insanların çoğunun durumu böyledir. Günahlarını idrak edince kendi kendine şu muhasebede bulunur. Ben günah işlemede ısrar edip dururken nasıl olur da ibadette muvaffak olurum? Bana önce tövbe gerekir ki ta ki Rabbim günahlarımı affetsin ve beni onların esaretinden kurtarsın, pisliklerinden temizlesin. Ancak bundan sonradır ki hizmete ve Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya layık olabilirim. İşte bu tefekkürü yapacak seviyeye ulaşan kimseyi tevbe akabesi karşılar. Gayeye ulaşmak için şüphesiz bu akabeyi de aşmak zorundadır. Bu maksatla bütün şartlarına riayet ederek ve hakkını vererek nasıl yapmak lazımsa öylece tevbeye başlar ve akabeyi kat edinceye kadar devam eder. Hakiki tevbe hasıl olup bu akabeyi de aştıktan sonra ibadete başlamak üzere kendisine iştiyak gelir, tefekkür eder. Görür ki kendini ibadetten alıkoyan bir yığın manilerle sarılmıştır. Bunlardan her biri çeşitli bahanelerle onu arzu ettiği ibadeti yapmaktan alıkoymaktadır. Düşünecek olursan bunların 4 tane olduğunu görürsün. 1. Dünya, 2. Halk, 3. Şeytan, 4. Nefis.
Hak yolcusu şüphesiz bunları da aşmak ve yolundan kaldırmak mecburiyetindedir. Aksi takdirde murad etmekte olduğu ibadet ona müyesser olmaz. Şu halde bu safhada karşısına maniler akabesi çıkmış oluyor. İnsan bu akabeyi dört şeyle kat etmek zorundadır. 1. Dünyadan tecerrüd etmek. 2. Halktan uzaklaşmak. 3. Şeytanla muharebe etmek. 4. Nefsi kahretmek. Bunların en tehlikelisi nefsidir. Zira ne ondan tecerrüd ne de şeytanda olduğu gibi bir defada onu kahredip tezlil etmek mümkündür. Çünkü nefis ruh için bir binek, bir alettir. Kulun ibadet etme, burada muvaffak olma vesaire gibi kastettiği şeylerle nefsin ona katılıp yardımcı olacağı ümidi de yoktur. Zira o yaratılışı icabı lehviyat gibi hayrın zıttı olan şeylere ittiba edip uymaya meyallidir. Öyleyse nefsin isyan ederek ibadetine set çekmesini önlemek, muti kalmasını temin edebilmek için sahibinin onu takva gemiyle gemlemesi gerekir. Bunu başardığı takdirde onu hayırlı ve salih işlerde kullanabilir. Tehlikeli ve kötü şeylere düşmekten koruyabilir. İşte ancak böylece bu akabeyi kat etmeye ve Cenab-ı Hak'tan burada kendisine yardım etmesini talep etmeye başlar. Akabeyi tam aştıktan sonra esas gayesi olan ibadete rücu eder. Fakat kendisine musallat olup meşgul eden ve ibadet hususundaki arzularını gerçekleştirmesine fırsat bırakmayan, gereği gibi buna kendisini vermesine engel olan yeni manilerle karşılaşır. Düşünecek olursan bu yeni manileri de dört olduğunu görürsün. 1. Rızık. Nefis bunun peşinden koşmaktadır ve gayet aldatıcı bir üslupla ben rızka ve hayatımı idame ettirmeye muhtacım. Dünyadan tecerrüt ettim, insanları terk ettim. Şimdi nasıl idameyi hayat eder, rızkımı kazanırım der. 2. Korktuğu, ümit ettiği veya nefret ettiği fakat bu meselede kendini faydalı mı zararlı mı olacağını bilemediği şeylerden gelen tehlikelerdir. Zira dünyevi işlerin neticeleri daima mübhemdir. Bunlarla meşgul olan kalp her an bir fesada ve bir tehlikeye düşebilir. 3. Her cihetten karşısına dikilen çeşitli musibetler ve belalar ki bilhassa halka muhalefet etmenin, şeytanla harbe girmenin ve nefisle zorlaşmanın sonucu ortaya çıkarlar. Bu yolda büyük acılar çeker, çok musibetlere maruz kalır, sıkıntı ve kederlerle bunalır. 4. Cenab-ı Hakk'ın meşiyetinden her an gelen acı ve tatlı kaza ve kaderleridir. Nefis bunlardan hoşa gitmeyenlere kızmada acele davranır ve fitnelere düşer. İşte bu safhada kulu bekleyen 4 tane arızalar akabesi vardır ki bunu da aşmak mecburiyetindedir. Bu arızaları kat etmede 4 şeye muhtaçtır. 1. Rızık meselesinde Allah'a tevekkül etmek. 2. Tehlikeli hususlarda ona teslim ve tefviz. 3. Bela ve musibetlerde sabır. 4. Kazaya maruz kalınca takdire rıza göstermek. Allah'ın izni ve yardımıyla bu arızayı da aşmaya başlar.
Burada tamamen muvaffak olup esas gayesi olan ibadete dönünce bir de bakar ki nefis bu işte isteksiz, ağırdan almakta ve tembellik göstermektedir. Hayır yolunda göstermesi gereken gayret ve faaliyetten çok uzaktır. Nefis daima gaflet, rahatlık, tembellik, belki şer, musibet, cehalet vesaire gibi şeylerle meyleder. Şu halde böylece bir kul nefsini hayır ve ibadete sevk edecek, bunları işlemete gayrete getirecek, sevk edici, şer ve masiyetten mani olacak, bunlara işlemekten zayıf bırakacak bir amile muhtaçtır. İşte bu amil havf ve recadır. Reca, Allah'ın büyük olan sevabını ve vaat etmiş olduğu çeşitli hayır ve mükafatlarını ümit etmektir. Bunları düşünmek nefsi taate sevk eden çok müessir bir amildir. Nefis bu ümitle hareket ve gayrete geçer. Havfa gelince bu Allah'ın ahirette vereceği cezalarının eleminden, haber vermiş olduğu çeşitli ukubetin zorluğundan ve insanı alçatıcı oluşundan duyulan korkudur. Bu korku nefis için tam bir yasaklayıcı, mütemayil olduğu düşüklüklere karşı cesaretini kırıp kötülüklerden alıkoyacak yegane amildir. Kul bu noktada kendini bekleyen bevais akabesini de bu iki amilin yardımıyla kat etmek zorundadır. Bu işe başlar ve Allah'ın yardımıyla bunda da muvaffak olur. Bu sonuncu akabede de zafere ulaşıp asıl maksadını teşkil eden ibadete dönünce artık önünde hiçbir engel, hiçbir mani, hiçbir meşguliyet göremez. Karşısına çıkan her şey onu ibadete davet ve teşvik eder. Böylece ibadette gayrete gelir, onu tam bir şevk ve rağbetle yapar ve bunda devam eder. Ancak yine de ahvalini düşününce bu kadar müşkilat ve mücahede sonunda ulaşabildiği bu büyük ibadet vazifesini iki büyük afete musallat olduğunu görür. Bunlar riya ve rucuptur. Bazen ibadetiyle insanlara karşı murailik eder ve ibadetini ifsad edip bozar. Bazen bundan kaçınıp nefsini levmeder. Fakat bu sefer bu ucube düşüp kendini beğenmeye kalkar. Halbuki bu ucub ve nefsi beğenme de amelinin sevabını kaybettirir. Emeğini boşa çıkartır. Şu halde kul bu safhada da aşması gereken yeni bir akabeyle baş başadır ki biz buna kavadih akabesi diyoruz. Bu akabenin de kat edilmesi gerekmektedir ki bunun yegane yolu ihlastır. Allah'ın üzerindeki nimetlerini vesaireyi hatırlamaktır. İşte bunu yaptığı takdirdedir ki hayır nevinden işlediği bütün amelleri kusurdan salim olabilir. Bu akabeyi de ciddiyeti, ihtiyatı, uyanıklığı ve Allahu Teala'nın hıfzı ve takviyesi ile inşallah kat etmeye başlar ve muvaffak olur. Bütün bunlardan muzaffer olarak çıkınca layıkı vec ile ibadet yapar ve her çeşit afetten salim olur. Fakat o yine bakar ve görür ki Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini kendini her taraftan sarmış, ikramlar içerisinde yüzmektedir. Bunca muvaffakiyet ve himayeler, çeşitli takviye, koruma vesaire gibi şeylerdir. Kul bu nimetler karşısında gaflet edip şükrünü eda edemeyerek küfran-ı nimete düşer. Bu suretle Allah'a halis ibadet ve hizmetten mahrum olarak şu yüksek mertebeden düşer Böylece Cenab-ı Hakk'ın çeşitli nimet ve lütufları ondan zail olur. İşte bu durumda onu hamd ve şükür akabesi karşılar. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine çokça hamd ve şükürde bulunmak suretiyle kat etmeye çalışır. Bu akabeyi kat ettikten sonra kul, maksat ve gayesini uğrunda bunca gayret sarf ettiği matlubunu önünde bulur. Azıcık bir yürüyüşten sonra kendini Cenab-ı Hakk'ın fazilet ve kerem deryasının sahilinde, şevk sahrasında ve muhabbet meydanında bulur. Artık Allah'ın rıza ve hoşnutluk bahçelerine, ünsiyeti ilahi bostanlarına ve Cenab-ı Hakk'ın çeşitli nimetlerine nail olmak suretiyle münacat meclisine girmekle Allah'a yaklaşmış olur. Bu kimse ömrünün geri kalan müddetini bu haller içerisinde nimetlenerek ve onun havasına teneffüs ederek geçirir. O cesediyle dünyada, kalbiyle ukbadadır. Her gün ruhunu almak üzere elçinin gelmesini bekler. İnsanlardan nefretle alakasını keser, dünyayı kazurat telakki etmeye başlar. Ölüme karşı iştiyak duyar, meleği alaya yani büyük ruhların teşkil ettiği cemaate şevki artar, kemal derecesine ulaşır. Bu esnada Rabbul Alemin'in elçileri yani ölüm melekleri ona cennet kokuları, Allah'ın rahmet ve genişliği, müjde ve hoşnutluğuyla gelirler. Onu kendi arzusu ve gönül hoşluğu ve yüz açıklığı ile bu fani ve fitneli dünyadan ilahi huzura, cennet bahçelerinin bulunduğu yere götürürler. Orada zayıf olan nefsi için hazırlanmış hadsiz nimetler, büyük mülkler görür. Şanı yüce, Rahim, Kerim ve Fazıl olan Rabbinin kendine verdiği lütufları, esirgemediği sevgi, genişlik ve yakınlığı, inam ve ikramları bulur. Ki bunları hiçbir dil vasfedemez, hiçbir akıl ihata edemez. Artık o ebede kadar her gün artan nimetler içerisindedir. Böyle büyük bir saadete kavuştuğu, böyle yüksek bir devlete konduğu için ne mutlu ona. Böyle mesut bir kula, böyle gıptaya değer bir kimseye ne mutlu. Cennetin tubası da ona, en iyi akıbet de ona. İhsan sahibi ve rahim olan Allahu Teala'dan bize ve size bu büyük lütuf ve cesim nimetinden vermesini talep ederiz. Bunu yapmak Allah'a zor bir iş değildir. Yine ondan bizi, biz saadetinden sadece vasfını duyup işiten, bilip temenni eden fakat hiçbir istifade ve nasibi olmayan kimselerden kılmamasını, öğrendiğimiz ilmi kıyamet günü aleyhimize delil yapmamasını, ilmimizle sevdiği ve razı olduğu amelde muvaffak kılmasını dileriz. Zira o Erhamür Rahimin ve Ekremül Ekremindir. Salat ve selam Seyyidimiz ve Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun al ve ashabının üzerine olsun. Bu söylediklerim Mevlam'ın ibadet yolu hususunda bana ilham ettiği tertiptir. Şimdi Allah'ın yardımıyla bil ki bütün söylediğimiz, ulaştığımız sonuca göre aşılması gereken akabeler yedidir. 1. İlim akabesi, 2. Tevbe akabesi, 3. Avaik yani dünya, halk, şeytan ve nefis manilerini aşma akabesi, 4. Arzular yani rızık, tehlike, musibet ve kaza endişelerini aşma akabesi, 5. Bevais yani riya ve ucupten kurtulma akabesi. 6. Kavadı akabesi. 7. Hamd ve şükür akabesi. Allahu Teala nimetleriyle her çeşit yardım ve isabette muvaffakiyetler sahibidir. Dünyevi ve uhrevi işlerde muhtaç olunan güç ve kudret de ondandır.